YouTube'da beş bin aboneyi geçtiğimde bir video yapmıştım. Daha doğrusu birkaç video yapmıştım galiba. Bu yaklaşık on ay önceydi. İlginç aslında, on ay öncesine kadar, yani kanalı açtığımdan itibaren on iki yıl olmuş. on iki yılda beş bin kişi abone olmuş. Bu son on ayda beş bin abone daha eklendi. Belki pandeminin bir etkisi oldu bunda. Teşekkür ediyorum abone olanlara. Orada bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Yani kanalı açtığımda başlangıçta atölye yoktu. Birkaç böyle video falan paylaşıyordum. Merak ederseniz gidebilirsiniz. Eski videolar var böyle çaldığımız Ersoy'la falan. Sonra tabii atölyeyi açınca iş şeye döndü. Buradan bir şeyler paylaşma fikrine döndü. Çünkü en e, büyük eksikliğini gördüğüm şeylerden bir tanesiydi bu. E, diyelim ki gitar yapımı ile ilgili olarak yabancı videolara baktığınızda on binlerce malzeme var. En profesyonelinden en acemisine kadar bir sürü insan videolar çekiyor ve bilgi paylaşıyorlardı. Fakat bizde o yoktu. E, ustalar genellikle böyle e, bilgi saklama gibi bir tavır içerisinde. Hani bu tenzih ederim. E, bazı insanlar gerçekten paylaşımcı. E, ben de onların bir kısmından pek çok şey öğrendim. E, onu aşabilmek amacıyla e, bu buradan bazı şeyler paylaşmaya çalışıyorum hep. E, acemice de olsa belli ölçüde. Bir iddiası yoktu, hala yoktur. Yani hiçbir zaman bu iş böyle olur ya da böyle olmaz gibi bir şeyim olmadı. Olamaz da bence. Pek çok şekilde olabilir. Ben sadece el yordamıyla bazı şeyleri yapıyorum. Benim düşünceme göre bu işin doğru düzgün yapılabilmesi için arkasında büyük bir birikimin olması lazım. Yani neden işte <laughs> yurt dışına baktığımız örneklerde daha rasyonel, daha düzgün bazı şeyler görüyoruz? Çünkü bir bilgi birikimi var arkada. Yani diyelim ki bir gitar yapımı için ta Torres'ten beri bilinen bir takım bilgiler var. Onlar aktarılmış. Biz her bu işe yeni başlayan sıfırdan başlar gibi bir şeyler öğrenmek durumunda. Yazılı kaynağımız çok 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 kısıtlı. Ee, sözlü kaynaklar onlar çok böyle şey, işte derme çatma, bir takım ezber bilgiler. Mesela hala beni hayrete düşüren şeylerden bir tanesi. Ben bir sürü video yaptım. Ee, eski sazlarda bu sazın damar yönü, sapın damar yönünün yana getirilmesi, yani pullu kısmının. Sonra fark ettim ki hala bunu şiddetle savunan ustalar var. Yani dama, şey, pullu taraf yanda olması lazım falan diye hayretler içerisinde seyrediyorum. Enteresan yani. Velhasıl elden geldiğince kendi bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Bu tabii şeyi de getiriyor. Yani bildiğim şeylerin doğruluğunu ya da yanlışlığını test etme imkanı getiriyor. Ama dediğim gibi hiçbir şeyim yok. Ee, hani böyle olur, böyle olmaz, bu doğrudur, bu yanlıştır gibi bir şeyim yok. Ee, çalgı yapımı bence üsluplarla ilişkili, farklı bakış açılarıyla yapılabilecek bir iş. Ee, doğrular ve yanlışlar var. Daha doğrusu bazılarına göre bazı şeyler daha doğru, bazılarına göre daha yanlış. O yüzden mutlak bilgi alanı değil bu. Fakat fizik bakımından tabii ki şeyler var. Veri olarak mutlak bilgi meselesi var orada.
<laughs> Söylerken kendi kendime şey yaptım. Mutlak bilgi diye bir şey yok aslında bakarsınız bilimsel alanda da en azından yanlışlanabilir bir bilgi alanı diyelim. <laughs> Popper'a bir selam göndererek buradan. on birinci videoda da işte biraz böyle gevezelik videosu olacak. Atölyeyi size biraz gezdirmek istiyorum. Böyle atölye turu şeklinde bir video olsun. Bakalım. Şimdi <clears throat> benim atölyem küçük bir yer. Böyle bazen e, gelenler, aa bu burası bu kadar küçük müymüş, videolarda daha büyük görünüyordu falan diyorlar. Aslında e, hiç ölçmüş de değilim ama herhalde şurası altı metreye üç metre falan, yani on, kaç, yirmi metrekare falan bir yer maksimum. Küçük bir alan. Dolayısıyla sıkışık bir alan ama e, güzel yani ben burada <laughs> mutluyum genel olarak. Şurası benim alet edevat e, ne diyelim tahtam, tezgahın ön tarafı. E, atölyeyi iki bin onda ben burayı açmıştım. Bundan kısa bir süre sonra Ikea'dan şu suntaları aldım. Bunlar dolap kapakları. E, fakat sonra şunu da fark ettim. Bu tip dolap kapağı, işte sunta vesaire malzeme için hiçbir yere gitmek gerek yok. Çöpte sürekli çıkıyor. <laughs> Herkes bir şeyler atıyor. Onlardan edinebilirsiniz. Neler var burada? Şurada aradan göstereyim. Zımpara çekmecem var orada. Şurada gördüğünüz gibi hayatımın önemli bir parçası haline gelen kitap kuşları, e, zeytinler. Bunlar bitmeyi bekliyor. Bunlar dar tekne uğur iki tane. Arkada gizli bir gitar kapağım var. Bir şeyler deniyorum. Bakalım ne olacak bilmiyorum onda. Şurada bazı tekneler var kuruyan. Hatta şurada poduk bir tekne var. ellilik herhalde beş yıl olmuştur ama ben artık bağlama yapmıyorum. Orada bir kırk altı var yaprak. Şunlar sevgili Adem abinin benim için oyduğu e, Oğur tekneleri. Dut. Yine şunlar da Adem abinin tekneleri. İki tane bir balta var. Şu bir cura olacak. Şurada Bauhaus testerelerim var. Saplarını kendim yaptığım testereler. Şu ahşap çekici tak tokmağı ya da ben yapmıştım ama şu, içinde bunun şeyler var. Enteresan aslında bu. Şöyle göstereyim. Duyuyorsunuzdur sesi. İçinde kurşun ağırlıklar var. Bu ilginç. Bundan bahsedeyim azıcık. Bu boşluk, buna dead blow deniyor. Yani normalde bir çekici bir yüzeye vur, bir ağırlığı vurduğunuzda bir sekme etkisi olur geriye. Yani enerjinin bir kısmını sekmeyle kaybedersiniz. Bunun içerisinde ağırlıklar var. Bilye şeklinde e, kurşunlar. Çekiç çarptıktan belki yarım saniye sonra o içindeki kurşunlar da çarpıyor. Dolayısıyla geri tepme etkisini azaltıyor. Öyle bir esprisi var. Ama tabii şurasını fazla ince <laughs> bırakmışım. O yüzden kırılmıştı. Bu yandaki şeyler falan da aslında yanlış kesmenin sonucu. Yani bir yanlışlığı böyle bir süse dönüştürmüştük orada. Öyle bir hikayesi var. Ee, şurada benim bir Ee, Komprador'um var. Japon malı. Bakayım görünüyor mu orada? Evet, bir şeyden almıştım. İstanbul'dan, Karaköy'den. Şurada Fail, e, minik bir ıskarpela seti var. Bunlar bana Gilad'ın hediyesiydi. İlk iki bin on üçte mi? iki bin on ikide, iki bin on üç galiba. iki bin on ikide olabilir, emin olamadım. iki bin on iki Aralık galiba. Geldiğinde hediye getirmişti, e, bana. Şurada evet, şu güzel bir şey. Koçtaş'tan almıştım bunu da. E, ne diyelim, alet. Bunların isimlerini <laughs> çok zor bulmak bazı şeylerin. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Şunun tanıtımını yapmıştım. Kollu sistre. Bir sürü insan da altına pastarangula falan, bastıran kol ve hayır değil, bu pastarangula değil, kollu sistre. Şurada iki tane pastarangulam var Dictum'un. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani şeydense, Stanley'in ürünlerindense bu Dictum'lar hem fiyat olarak makul aslına bakarsanız. Gerçi diyeceksiniz hani <laughs> Euro'dan sonra ne makul artık ama yapacak bir şey yok. Şunlar da iki Dictum testere. Ee, özellikle şu küçük olan biliyorsunuz, eğer bu işlerle uğraşıyorsanız çok kibar, güzel bir alet. Ee, her eve lazım aletlerden bir tanesi. Şurada değişik skarpelalarım var. Şunlar Nalburcuk'tan aldığım böyle ince skarpelalar. Çeşit türlü şeyler. Şurada bir nişan geçim var. Bunlar e, yani çok kalite bir şey değil ama güzel iş görüyor bazen. beş numara rende Stanley. Evet. Şunu iddia edebilirim. Piyasadaki beş numara Stanley'lerden şu anda en az üç dört kat daha iyi durumda bu rende. Çünkü büyük emek harcadım üstünde. Tabanını düzelttim, yataklarını düzelttim. Ee, ne bileyim. Yani çok hassas bir ayar yaptım bununla ilgili. Aslında bir rende videosu çektim ben biliyorsunuz. Ama rendeler nasıl kullanılır videosu çekmedim. O da sırada. Şu da Dictum'un bir rendesi. Oluk rendesi ya da ne diyorlardı? İlginç bir adı vardı, unuttum. Beni kınamayın. Ben öğrendiğim hemen her şeyi YouTube'dan İngilizce üzerinden öğrendiğim için birçok şeyin Türkçe adını bilmiyorum. <laughs> Böyle yurt dışından gelmiş şey gibi. Ee, şurada birkaç teknem daha var. O kopuz teknesini ben oymuştum ikisini. Şeyler, Oğur teknesi Adem abinin. Hayri de orada. Kopuz teknesinin tam altında Erkan abi var. <laughs> Şurada şunlar Bauhaus'un Japon testereleri. İlk gördüğümde o kadar mutlu olmuştum ki, ilk gördüm dedim tabii çok uzun zaman önce. Şurada bir Suizan'ım var ama tabii o çok güzel. Ee, şu bakın açılı gönye. Sapını yeni değiştirdim. Pomela sap yaptım ona şöyle. Güzel oldu hakikaten. İki tane gönyem var. Şu Stanley'in gönyesi. Şu da Stanley değil mi? Evet. Hareketli gönye. Onu da çok sık kullanıyorum. Yani her gün kullandığım aletlerden onlar. Bir tane nem ölçerim var. Şu anda yüzde altmış iki aslında biraz yüksek. elliler civarında olsa daha iyi olurdu.
Bir elektronik kumpasım var. Mekanik kumpas. Mikrometre. Bu mikrometre enteresan. <clears throat> Ee, Akhisar'dan, babamın dükkanından o. Rus malı. Nereden baksanız kırk yılı vardır. Ee, ama çok sağlam bir malzeme. <laughs> Şu iki tane e, sigaça testere diyorlar galiba buna. İlginç, bizim marangozluk terimlerinin önemli bir kısmı İtalyancadan geliyor. Onun neden olduğunu bilmiyorum. Şurada sistrelerim var. Şu sistrelerden kesinlikle öneririm. E, bulamazsanız şey değil, eski bir testereden, o ışıklar, testereler falan var. Onlardan kesebilirsiniz bunlardan. Ama keserken tabii malzemeyi çok ısıtıp yumuşatmamaya dikkat etmek lazım. Ne var? Şurası benim tezgah. E, tezgahın kalbi de tabii ki mengene. Bu mengene bilenleriniz belki var, belki yok, bilmiyorum. Bunu babam yapmıştı. İki buçuk yıl mı, iki yıl mı oldu bilmiyorum. Şu kafası hareketli. Dolayısıyla e, mesela cümbüş sapı gibi, bağlama sapı gibi konik parçaları şey yapabiliyor. Aslında şu taraf da hareketli. Şurada bakın bir civatası var. Şunu gevşettiğinizde bu da hareketli ama hiç kullanmadım yani. Bunu aynı zamanda sabitleyebiliyorsunuz da şuradaki şeyle. Şöyle söyleyeyim. E, <laughs> babam bir şey yaparken estetiğine asla bakmaz nasıl göründüğüne. O onu umursamaz yani. Güzel görünmüş, yamuk görünmüş. Yani yamuk görünmüş derken şey değil de e, güzellik açısından, estetik açısından bakmaz. İşe yararlıktır onun için tek kriteri. E, karşıdan bakan birisi şey diye düşünebilir. Yani ne bu böyle hani kabaca yapılmış falan gibi. Ama işlev açısından baktığınızda mükemmel bir mengene. Yani ben iki buçuk senedir kullanıyorum ya da iki senedir hatırlamıyorum şimdi. E, yüzde yüz işimi görüyor. Yani hiçbir şekilde memnun olmadığım bir tarafını söyleyemem. Ee, bu kendi şeye de dönüyor yani burada da tezgahın üstünde döndürebiliyorsunuz. Şimdi bunu biliyorsunuz, bunun aslı e, ne diyorlar ona, Luthier's Vice ya da Pattern Maker's Vice diyorlar e, şeyde İngilizce'de. Yurt dışında var. Onun tipi biraz daha farklı. Döküm modelleri var orijinali. Şimdi Türkiye'de de bir arkadaşlar yapmaya başladılar. Çok kaliteli bir versiyonu yapıyorlar. Rundas mıydı? Rundas ya da Rudas, hatırlayamayacağım. Bizim Fatih sağ olsun, onlar yapıyorlar. Ee, tabii yani kalitesine göre bir fiyatı var. Ama dediğim gibi yani bu benim her işimi görüyor ve öbür mengeneyi herhalde asla kullanamam artık. Mükemmel benim açımdan. Şu benim tezgahım. Bunu da işte on yıl önce. Bu şey gibi de oldu biraz galiba. <laughs> onuncu yıl videosu gibi. on bin, on bin abone onuncu yıl. Ee, hurdacıdan almıştım bütün malzemesini. Ve hatta o zaman bunu sökülebilir yapmıştım. Şu, şu testereyle yaptım. Ee, göstereyim size. O zaman sadece Stanley'in şu testeresi vardı elimde. Böyle birkaç tane ıskarpelam, pek bir alet edevat yoktu yani.
Ee, onunla yapmıştım. Şu alttaki, hatta şu raflar bizim bir akrabanın eski ev kapılarından çıkan parçalardır. Şurada büyük bir çekmece var. Böyle atölyenin her alanını kullanmak için. Burada saplar var, Honduraslar falan. Şurada da yine bir çekmece var. Zımpara çekmecesi. Ee, şurada da bir mengene var. Şu e, şeyi mili ya da ne diyelim buna? <laughs> Bilmiyorum ismini. İşte kolu. Bu Kanca marka. Ee, bizim bir tanıdığımız var. Metin abi, çok usta bir marangoz, müzik öğretmeni. Sevdiğim bir abimdir. O hediye etmişti. Mengeneyi ben yaptım. Ee, çok iyi değil açıkçası. Yani hatta sonradan bu tezgahı falan kesince şimdi tam oturmadı. Ee, şu parçaları gördüğünüz gibi şu aradaki parçaları ahşap kullandım ben. Büyük kalın kavelalardan ama açıkçası iyi değil. Yani onu daha kalın malzeme kullanmak lazım. Çünkü bu sallanma etkisi fazla ve sıktığınız zaman e, burulma etkisi de fazla. Mengene şey, e, şuradaki parçayı da kaçık yapmak zorunda kalmıştım. Buna bir vakit bulursam tekrar yapacağım ama bu haliyle bile epey işimi görüyor açıkçası. İş gördüğü zaman da çoğu zaman şöyle oluyor. Bir şeyi sonra düzeltirim diye yapıp <laughs> sonra hiçbir zaman düzeltmiyorsunuz. Ee, burada Ali <laughs> çok eski fotoğraf. Bu da Erkan abiyle bizim fotoğrafımız Akhisar'dan. Ha, bu arada bunlar benim e, mastarlarım, alüminyum gördüğünüz gibi. Onlar e, kaba mastarlar. Yani aslında epey düzelttim, öyle söyleyeyim yani. E, düzgünlüğü şeye yakındır. Çok iyidir yani. Ama yine de kaba işlerde ona bakıyorum. Ee, şurada yeni biten bir kopuz var. <laughs> Bir ara İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Müziği Korosu'nda çalıyordum ben. Yolcu Hoca'nın korosuna girmiştim. Bakın şurada görüyorsunuz, bıyıklı ben varım orada bir tane. Hatta şurada sevgili Erkut var. Erkut Özkan, onunla da orada tanışmıştık. Ee, fakat ben nota bilmediğim için <laughs> hep öbürlerini dinleyip çalıyordum. <laughs> Sonra Yolcu Hoca e, şey yapmıştı. Vazgeçmiştik yani o işten. Ama güzel şeyler öğrenmiştim orada. Ee, evet, bu biraz gevezelik videosu oluyor değil mi? Şurası benim e, şey zımpara tezgahım diyeyim. Altta kalın bir mermer var bakın. Granit. Ee, düzgünlüğü fena değil. Yani mükemmel düzgünlükte bir şey bulmak dünyanın en zor işi ve onu yapmak da herhalde dünyanın en zor işi. Fakat e, o düzgün olmayan miktarı şey yapınca, anlayınca, algılayınca insanın eli ona göre bir ayar kazanıyor. Tesviye işlerinin bir kısmını burada yapıyorum. Cümbüş saplarını falan ya da bağlamayı bazen tersini çevirip bunun üstünde yapıyorum. Şurada şeyler var. E, vernikler. Ha, şurada benim bileme istasyonum burası. Bileme işlerini burada yapıyorum ve böyle kapatıyorum burayı.
Şurada artık abanozlar, şimşirler, eşik malzemeleri vesaire. Şu benim Scheppach Basa dört şerit testerem. Bununla ilgili bir videom var. Merak eden seyredebilir. Genel olarak memnunum. Yani o videoda biraz söylemiştim memnun olmadığım kısımları. Şurada bir miktar kapağım var. Kuruyorlar. Şu büyük bir tekne kırk altı. Biraz yamuk yani çok. Bakın şuradan zaten çatlağı falan var ama bence güzel bir saz olur yine de. Yani birileri yapsa. <laughs> Şu dar tekne bir kırk eski tip yaptım. Şu benim Scheppach e, planyam. Bu aynı modelden pek çok farklı markada var. E, hiçbiri böyle çok süper değil açıkçası. Bu da belli ölçüde düzeltiyor ama yani benim işimi görecek kadar. Aslında en şey büyük planyalardan almak lazım ama benim yerim çok küçük yani oraya onu buraya sokmak çok büyük dert. O yüzden mecburen bunlardan alıyoruz. Atölyenin yeni üyelerinden Dewalt daire destere. Ee, çalgı yapımcılar pek daire destere kullanmazlar. Bizde daha çok marangozlar kullanır. Özellikle de sunta kesmek için kullanırlar ama ben bu işi daire destereyle başladım. O yüzden daire destereye çok alışkınım ve eğer iyi kullanırsanız göreceği iş çok fazla, onu da söyleyeyim. Yani planyanın işini daire destereyi gördürebilirsiniz. Mesela sapları hiç planyanız olmasa bile daire desterede düzeltmek mümkün. Öyle bir özelliği var. Güzel bir alettir. Ha, şunun hikayesi de güzel aslında. Ta yirmi sene önce verdiğimiz ilk Gülün Kokusu Vardı konserinde bir müzik öğretmeni bu kara kalem çizmişti bu resmi. Yani bu şeydir. Fotokopi falan değildir. Kara kalem çizilmiş güzel bir resim. Bunda da bir iki hatıra var Erkan abiyle. Şurada da yansımalarını falan. Şu gitar <laughs> kapak bekliyor. Bu benim Basato bir şerit testerem. Ee, bununla da ilgili bir video yaptım. Şimdi hatta orada anlattım. Şimdi artık Basa bir oldu bu ve artık sarı değil mavi. Kaliteyi düşürmüşler mesela şu tablo falan şey değil. E, döküm değil bu. Dökümdür bu tablo. Güzel. Ee, benim her gün kullandığım bir alet diyebilirim. Ee, şeritleri pahalı ama çok uzun dayanıyor. Bir de ben alıştım, onları biliyorum da şimdi. Ee, üstündeki bir şeriti bir yıl, en az bir yıl kullanıyorum yani onu söyleyeyim. Bayağı işlem yapmıştım üstünde ama güzel bir şey alet. Şurada yine tamir bekleyen ya da şu bakın <laughs> şu cura benim ilk yaptığım cura. Onun ağacı e, Hayri Devinoğlu'ndan almıştım. Denizli Çameli'ne gitmiştik. Çok kalın bir teknesi var onun. Her tarafında budaklar falan var. Kokulu bir ardıç ama sesi güzeldir. Şurada matkaplarım var. İlk aldığım A E G şuydu. Artık öldü o ama hala tutuyoruz orada. Güzel.
Şu A E G güzel. Ee, şu Stanley'in brushless, e, kömürsüz, bu da güzel. Şu sahte bir DeWalt. <laughs> Görmüşsünüzdür belki Facebook'ta şurada burada çok gezen şeyler var, reklamlar işte üç yüz liraya DeWalt, iki yüz liraya Bosch bilmem ne. Sahte ama güzel tarafı şu, mandreni bir milim kapanıyor. Sıfır kapanıyor daha doğrusu. Yani mesela bunlarda o yok. Bunlar bir buçuk milim alabiliyor. Bu da bir buçuk milim. Şu bir milimde ama bunun devri çok düşük. Bu o yüzden e, tel deliklerini delmek için çok güzel. Öyle bir şey. Atölyedeki en önemsediğim aletlerden bir tanesi bu. Kesinlikle öneririm. Bant e, zımpara. Bunun da şimdi şeye gitmiş. Yani bu B T S dokuz yüz X bakın. E, bu şimdi sekiz yüz bir şey, B T mi bir şey oldu. O farklı bir model. Yine mavi. Kaliteyi ne kadar düşürdüler düşürmediler bilmiyorum. Geçen bizim Ömür aldı Heis markasını bunun. Şuradaki tekerlekleri mesela Heis'te plastik. Bunda alüminyum şu silindirler. Ama bu alet gerçekten şey benim için yani aldığım zamanki niye daha önce almadım diye hayıflanmıştım. Şurada gördüğünüz çekmeceleri bundan bilmiyorum üç dört yılları karıştırıyorum artık. Ee, bayağı bir atölye şeyi yapmıştım. Bu e, dolapları yaptım o zaman. Gördüğünüz gibi hepsi farklı renkte çünkü şey e, birçoğu e, çıkma malzemeler. Şu bizim eşimin e, şeyiydi. <laughs> Elbise dolabı eski. Bu mesela oğlanın eski dolaplarından. Bu bir yerden. Bu bizim evdeki bir şeylerden. Kimisi şeyden, çöpten. Mesela şu birisi çöpe atmış. Oradan çıkan bir şeydi. Fakat e, güzel dolaplar olmuştu böyle. Şurada benim tellerim falan var. Ee, bir sürü şey. Ivır zıvır topladığımız yerler. Şu yine Şeppağ'ın bir test, e, zımparası. Yukarı aşağı hareket ediyor. Bu daha çok yani çalgı yapım için çok gerekli mi bilmiyorum. Yani olması iyidir ama ben daha çok onu e, kitap kuşu yaparken kullanıyorum. Öyle bir şey. Şurada bir eski kopuzum var. Bu da herhalde e, yirmi iki yirmi üç senedir bendedir. E, eski bir saz evinde bulmuştum bunu. E, kapağı orijinal değil. Yani şöyle şu yanaklar orijinal, kapak orijinal değil. Bizim Feridun Usta değiştirmişti bunun kapağını. Hatta su ses deliğini de o açmıştı. Ee, bu şey saz çok küçük. Gördüğünüz gibi tuhaf da bir teknesi var. Ama <laughs> sazdan çıkan ses ve bas inanılmazdır. O mesela bana tekne büyüklüğünün o kadar da e, önemli olmadığını öğretmişti o saz. Şurada bir Macalister matkabım var. Bu da çok iyi çıktı. Macalister biliyorsunuz Koçtaş'ın bir markası. Onun ithal ettiği bir şeydi. Ee, şeyi falan güzel. Yani şu sütunu falan epey sağlam. Dolu olabilir hatta, çok ağır.
Onu da uzun yıllardır kullanıyorum. Hiç şey, gayet güzel yani, öyle bir ciddi, tabii hiçbir zaman çok yüksek hassasiyet beklemiyoruz bu aletlerden ama öyle bakarsanız güzel. Şurada bir tane, o da şey olacak. Şu son yaptığım tiplerden e, dar bir tip. Şöyle bir saz olacak. İranlı bir luthier'den şey yaptım, biraz aslında esinlendim onları yaparken. Evet, böyle işte atölye. Ee, herkese teşekkür ederim izleyen. Ee, biraz gevezelik oldu bu video <laughs> diğerlerinden farklı olarak ama umarım yine görüşürüz. Selamlar.